Enteresan bir kaya. Bakın hemen altıyla üstü bir değişik. Evet arkadaşlar. Bu gezdiğim bölge böyle kayalıklı, büyük, geniş bir alan. Buraları gezerken hemen yanı başımda bir tane taşımız var. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şöyle yakından bir göstereyim dedim. Bir kaplumbağa işareti gibi. Bakın hemen sırt kısmı ve baş kısmı. Tabii bunlar ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bayağı göze batan bir yer olduğu için siz dostlarım paylaşmak istedim. Bu kaplumbağa define işareti arkadaşlar genelde çok zor define işaretlerinden biridir. Definesini bulmak çok zordur. Bulunursa bile alması çok zordur. Eskide genelde bu altlarına yaparlardı ve de baş kısımlarına bırakırlardı. Ve de kuyruk kısmına. Tabi bilemiyorum artık ne kadar benzediğini, sadece gösteriyorum ama şöyle baş kısmı zaten kırmışlar. Bu da üst bölümü. Müthiş de bir manzarası var. Burada da çeşitli kayalar var arkadaşlar. Çok çeşit çeşit kayalar var. Hemen yanı başında bir tane daha taşımız var. Onu bir göstereyim. Kayanın tam ortasında işlenmiş bir taş gibi gözüküyor. Bakın o kadar güzel ki. Hemen şöyle değişik bir taşın ucunda kuyruklu bir taş gibi.
Karşıda da bir kayamız var. Bu kayanın da en çok göze batan yeri şu köşesindeki kahverengi taş. Hemen karşımda da kayalar var ama üstlerine bir bakalım. Bolca murç izleri var. Çok enteresan bir kaya ya. Şöyle değişik girişler var üstünde. Biraz daha gezelim bakalım. Başka neler görebiliriz? Bakın hemen karşımızdaki kaya muska şeklinde koskocaman. Üstünde herhangi bir işaret gibi bir şey de yok. Ama gerçekten dikkat çeken bir yer. Bakın şu kayanın altında da değişik değişik temel izleri var. Bu alt bölümü sanki büyük bir girişmiş gibi de kapatılmış gibi gözüküyor. Hemen buranın tam ortasında da muska şeklinde bir giriş var. Hemen karşımda dostlar.
Eski temel taşları var arkadaşlar. Böyle nadir de olsa gözüken eski taşlar olduğunu bilin ki burada eski insanlar yaşamış. Eski insanlar yaşadıklarına göre de buralarda bir şeyler, bir eserler, bir izler kalmıştır diye düşünüyorum. Bakın her tarafını görün. Benim gözde kaçırdığım yerler varsa videomun altına yazın arkadaşlar. Oo, burada süper bir çiçeğimiz varmış. Bu çiçeğimizin etrafını çalılar sarmış ne yazık ki. Böyle bir açalım. Boşa çıkaralım bunu. Evet, biraz daha güzel gözüksün. Şimdi kurtuldun çiçek. Evet, çiçeğimizi de kurtardığımıza göre yolumuza biraz daha devam edelim bakalım. Burada çalılar çok, bazılarını kesmişler. Hemen bu kayamızın tam köşesinde de şöyle bir yer varmış. Kırmaya mı çalışmışlar bilmiyorum. Etrafına bakın arkadaşlar. Çok çeşitli murç izleri var. Şurası yarı açık gibi bir yer. Ve böylece devam edip gidiyor. Dağların zirvesine doğru çıktıkça daha güzel güzel yerler var. Tabi imkan oldukça gezebildiğin kadar, ne kadar gezersen o kadar yer bulursun. Buralar müthiş yerler arkadaşlar. Her taraf cıvıl cıvıl. Şöyle patika yollarda yürümesi de çok zevkli oluyor.
Şu kaşları görüyor musunuz arkadaşlar? Dağ, taş, her taraf murç izleri. İlk insanların yaşam alanıymış duyduğuma göre buralar arkadaşlar. Evet, bugünkü videomu da burada bitireceğim. Arkadaşlar kanalıma destek olmayı, beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.